Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Bugün sizlere MYS versiyon 2 sistemi üzerinde işletmelere devlet desteği ödemesi nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim okulda 12. sınıfta staja giden öğrencilerimiz var. Hem de MESEM programında kayıtlı olup staja giden öğrenciler var. Bu öğrencilerin bilgilerinin tutulduğu sistemler farklı olduğu için ben e-okul programdaki öğrenciler için ayrı bir devlet desteği yapıyorum. MESEM programdakiler için ayrı bir devlet desteği ödemesi yapıyorum. Şimdi ben bugün size e-okul sistemimizde kayıtlı olan öğrenciler için devlet desteği ödemesi nasıl yapılacağını anlatacağım. Bunun için ben Nisan 2023 ayı üzerinden konuşacağım. Şimdi Nisan ayı bitti. Ay bittikten sonra biz firmalardan öğrencilerin maaş aldıklarına dair dekontları okula teslim etmelerini istiyoruz. Dekontlar bize Mayıs ayının, yani biten ayın 8'ine kadar gelmesi gerekiyor. Gelen dekontları da biz sisteme işliyoruz. Sistemde sadece tik koyduğumuz işletmeler için de bir devlet desteği tutarı hesaplanıyor ve bu tutarlar bir sonraki ayın 20'sinden sonra, yani bu örneğimizde biz Nisan 23 için konuştuk. Yani Mayıs 2023 Mayıs'ın 20'sinden sonra bu para bizim mal müdürlüğümüzdeki hesaba düşüyor. Paranın geldiğini ya biz mal müdürlüğüne sorup da öğrenebiliriz ya da genel müdürlük devlet desteği için mal müdürlüğümüz hesabına para gönderdiğinde bununla ilgili kurumsal mail adresine bir mail gönderiyor parayı yatırdık diye. Şimdi biz bu ödemeyi yapmak için öncelikle e-okuldan bir öğrenci ödeme listesi ve işletme ödeme listesi alacağım. Bu ödeme listelerine göre ödeme emrini oluşturacağım. Bunun için ben MEP sistemi açmıştım. E-okula bağlanıyorum. Sol tarafta ortaöğretim kurum işlemleri diyorum. Daha sonradan işletmede mesleki eğitim uygulamaları modülüne bağlanacağım. Buradan devlet desteği ödemeleri onay ekranı diyorum. Açılan bu sayfada raporlara tıkladım. Bakın öğrenci ödeme listesi arşiv, işletme ödemesi arşiv var. Nisan 2023 dönemine ait girmiş olduğum verileri buradan alacağım. Klasöre tıkladım. 2023 Nisan diyorum burada. Bakın Nisan 2023 dönemine ait öğrenci ödeme listesi geldi. Öğrencinin adı, hangi firmada staj yapıyor, yatacağı para o öğrenci için hepsi ayrı ayrı yazıyor. Bunu bilgisayarıma kaydedeyim. Masa üstüne şöyle öğrenci ödeme listesi dedim. Bunu aldım. Şimdi geri dönüyorum. Bir de işletme ödeme listesi alacağım. Yine arşiv kısmına tıkladım. 2023 Nisan ayına ait. Burada da ayrı ayrı işletmelerin adı yazıyor. İşletmelerde çalışan öğrenci sayıları yazıyor bakın ve o işletmeye yatacak devlet desteği tutarı yazıyor. Ben buradaki işletme bilgilerine göre, yatacakları paraya göre ödeme emrimi oluşturacağım. Bunu da bilgisayarıma indiriyorum. Buna da işletme ödeme listesi diyorum. Şimdi e-okuldan bilgilerimi aldım. Nisan 2023 dönemine ait. Şimdi ben MYS sistemimizi gerçekleştirme görevlisi rolünde açmıştık. MYS versiyon 2 modülünden devam ediyorum.
Buna kapat dedim. Bakın sol tarafta harcama işlemleri var. Ben burada harcama ekle diyerek işlemlerime başlayacağım. Ödeme kaynağı türümüz burada projeler. Ödeme kaynağı alt türümüz özel hesaplar. İşin adı buraya işimizin adını yazacağız. Nisan 2023 dönemine ait işletmelere devlet desteği ödemesi e-okul dedim. E-okuldaki öğrenciler için ben bunu yapıyorum. Bunu kopyaladım. Diğer iki yere yapıştırdım. Harcama türümüz personel gideri olacak. Harcama alt türümüz geçici süreli çalışan ücretli olacak. Burada başka bir şeye dokunmadan harcama bilgileri kısmına tıklıyorum. Şimdi miktar ölçü. Burada ben kaç işletmeye ödeme yapacağım? Şimdi ben e-okuldan bir ödeme listesi, işletme ödeme listesi almıştım. Onu göstereyim sizlere. Bakın işletme ödeme listem burada. Sayfanın en altına kaydım. Bakın kaç tane işletmem var? 84. Ben 84 işletmeye ödeme yapacağım. Toplam yatıracağım para da bakın burada yazıyor. 153.930 lira 23 kuruş. Bunları şimdi gireceğim. Tekrardan döndüm. 84 işletmeye yatıracağım. Adet birim diyorum. Yaklaşık maliyetimiz toplam para. 153.930 lira 23 kuruş yatıracağım. Gerçekleştirme usulümüz kamu ihale kanununa tabi olmayan harcama. Gerekçemiz ben 67-64 sayılı kanun diye yazıyorum. Bazı arkadaşlarımız 3308 sayılı kanun yazıyor. O da olur. Başlama ve bitiş tarihi girmeme gerek yok. Harcamada görevli kişilere girmeme gerek yok. Onaya herhangi bir belge eklemeyeceğim harcama talimatına. Direkt harcama ekle düğmesine tıkladım. Bakın solda harcama işlemleri sekmesindeyim. Sorgula dediğim zaman oluşturmuş olduğum harcama talimatım burada. Bunu öncelikle müdürün onayına sunmam gerekiyor. İşlemlerden harcama yetkilisi onayına gönder diyorum. Şimdi ben size göstermek adına başka bir tarayıcıda harcama yetkilisi rolünde MYS'mi açmıştım. Dilerseniz oraya döneyim. Bakın geldim. Harcama işlemlerine tıklıyorum. Sorgula dediğim zaman müdür muavinin oluşturmuş olduğu harcama talimatı karşımda. Bakın ne yazıyor? Harcama yetkilisi onayında diyor. Ben buna tik koyup işlemlerden onayla diyeceğim. Harcama talimatımızı onayladık. Şimdi harcama yetkilisi rolündeki sayfamı aşağı indiriyorum. Müdür muavinin sayfasından devam ediyorum. Ben size gösterme adına iki farklı tarayıcıda hem gerçekleştirme görevlisini açtım hem harcama yetkilisini açtım. Şimdi müdür muavinin sayfasında harcama işlemleri dedim. Sorgula diyorum. Bakın müdürün onayladığı evrak burada. Harcama durumu da onaylandı yazıyor. Ben buna tik koyup öncelikle işlemlerden ödeme talebi oluştur diyorum. Bu kısımları boş geçerek e-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyorum. Daha sonra soldan ödeme işlemleri dedim.
Ödeme talebi işlemleri diyorum. Sorgula dediğim zaman oluşturmuş olduğum ödeme talebi burada. Buna tik koyup ödeme emri oluştur diyorum. Şimdi bu sayfada ödeme yöntemimiz özel banka üzerinden hesaba ödeme olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Ödeme emri detay bilgileri kısmından buraya tıkladım. Benim burada e-okuldaki işletmelere devlet desteği ödemem için 84 tane işletmem vardı. Bakın listeyi açmıştım size. Ben buraya 84 ayrı hak sahibi ekleyeceğim. Bunların vergi numaralarını, daha sonra IBAN numaralarını gireceğim ve alacakları net tutarları bakın buradaki bilgilere göre dolduracağım. Ve bu işletmelere devlet desteği ödemesinin yatırılmasını sağlamış olacağım. Birinci işletmemizden başlayalım. Hak sahibi eklemeden önce şu ödeme emri detay bilgilerini doldurmak istiyorum. Daha sonra da ben buraya 84 tane hak sahibi ekleyeceğim. Ödeme kalemi türümüz aday çırak ve stajyer öğrencilerin ücretleri olacak. Bu devlet desteği ödemesi tertipsiz ödeme oluyor. Brüt tutar. Yani benim bunlara yatıracağım toplam para, tüm işletmelere yatıracağım 153.930,23. Deprem harcaması mı? Hayır diyorum. Devlet desteği için bir kesinti yok. Toplam yatacak para bu. Şimdi ben bunu 84 tane işletmeye alacakları tutara göre dağıtmış olacağım. Bunun için yukarı geldim. Hak sahibi bilgileri kısmından ekle diyorum. Bakın birincisini ekledim, ikincisini ekledim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 84 tane ben hak sahibi ekleyeceğim. Ve burada birinci işletmemden ben başlıyorum. Birinci işletmemin vergi numarasını giriyorum. Bakın sorgula dedim. İşletmemin adını getirdi. IBAN kısmına tıkladığım zaman IBAN'ı da bana getirdi. Şimdi ben geçen ayda bu işletmeye bir ödeme gerçekleştirdiğim için onun IBAN'ını artık tanıyor. Eğer ki burada IBAN bilgisi olmasaydı ben bu işletme için IBAN'ı girecektim. Klavyeden Enter tuşuna basıp IBAN'ın buraya işlenmesini sağlayacaktım. Şimdi daha sonradan işletme ödeme listemi kontrol ederek bu işletmenin alacağı parayı buraya yazacağım. 4706,66 lira alması gerekiyormuş. Birinci işletmem, bakın kontrol ettim. Devam ediyorum. İkinci işletmenden devam edeceğim. Bu şekilde 84 ayrı hak sahibi gireceğim. İkinci işletmenin bilgilerini gireyim. İkinci işletmenin vergi numarasını buraya yazdım. Sorgula diyorum. İsmini getirdi karşıma. IBAN'ı yine otomatik karşıma geldi. Onu seçiyorum. Alacağın net tutarı da yine işletme ödeme listesinden kontrol ediyorum. E-okuldan aldığım liste 765,54. Onu buraya işliyorum. 765,54. Bu şekilde 84 işletmemi buraya hak sahibi ekle yaparak giriyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi ben buraya kadar ne yaptım? Dedim ki 84 tane işletmem var. 84 işletmeyi ayrı ayrı hak sahibi ekle diyerek buraya ekledim. Alacakları net tutarları yanlarına girdim. Bu listeyi bu arada ben e-okuldan almıştım. İşletme ödeme listesine göre buraya veri girişini yaptım. Zaten ödeme kalemi türü kısmımı girmiştim. İşte ödeme kalemi türümüz aday çırak, çırak ve stajyer öğrencilerin ücretleriydi. Brüt tutarı yazmıştım. Brüt tutarımız bakın yine işletme ödeme listemde yazıyordu. En alt sayfada. Onu da buraya yazdım.
Daha sonra şimdi bundan sonra mal müdürlüğüne elden evrak gitmediği için bu ödeme emrinin eklerini eklemem lazım. Şimdi ben ekle dedim. Düzenleme tarihi bugün diyorum. Doküman türü diğer belgeler dedim. Açıklama öğrenci ödeme listesi diyeyim öncelikle. Buradan dosya sıkıştıra yok dedim. Dosya seçten öğrenci ödeme listemi ekledim. Geldim bir tane daha ekleyeceğim. Yine ekle dedim. Burada da yine 10 Mayıs tarihli işletme ödeme listesi diyeceğim burada. Bunu da yazdım. Açıklamasını yok dedim. Dosya seçtim. Bunu da gösterdim. Şimdi ben size göstermek adına bunları yükledim. Normalde ben bunları çıktı alıp imza kaşe yapıp öyle yüklerdim. Size göstermek adına hızlı bir şekilde buraya yükledim. Daha sonradan tüm işlemlerimiz tamam. 84 tane hak sahibi ekledim. Alacaklar net tutarlar ekledim. Ödeme kalemi türlerimi ekledim. Ödeme emrinin eklerini ekledim ve kaydet diyorum. Bakın kaydediyor. Kaydetti. Eğer ki ben tutarlarda bir hata yapmış olsaydım, yani brüt tutarla 84 tane hak sahibine girmiş oldum. Net tutar arasında bir tutarsızlık olsaydı kaydetmeme izin vermeyecekti. Şimdi ödeme emri belgem oluştu. Ben bunu şimdi sistem üzerinden harcama yetkilisinin onayına göndereceğim. Bunun için bakın ödeme emri işlemleri sekmesindeyim. Sorgula dediğim. Oluşturmuş olduğum ödeme emri belgem burada. Buna tik koyup işlemlerden harcama yetkilisinin onayına gönder diyorum. Şimdi bu evrak müdüre gitti. Şimdi ben size göstermek adına başka bir tarayıcıda harcama yetkilisi oturumu da açmıştım. Bunun için harcama yetkilisi oturumuma geldim. Ödeme emri işlemleri diyorum. Sorgula dediğim zaman bakın oluşan evrak burada. Buna tik koyup işlemlerden elektronik imza ile onayla diyorum. İmza sayfasına yönlendirecek beni. Bakın e-imzamı ben taktım. İmzala diyeceğim. Pin kodumu giriyorum. Ve imza at dedim. Onaylıyor musunuz diyor. Evet dedim. Şimdi bakın ben bu evrağı imzalamış oldum ama mal müdürlüğüne göndermedim. Şimdi ben Nisan ayına ait devlet desteği yapıyorum. Nisan ayına ait devlet desteği henüz mal müdürlüğünün hesabına düşmedi. Dolayısıyla muhasebeye gönder ben yapmadım. Mayıs'ın 20'sinden sonra gibi muhtemelen para düşer. Para bizim hesabımıza düştükten sonra mal müdürlüğünün ben buradan ödeme işlemleri sorgula dediğim zaman bakın bu evrağı işlemlerden muhasebeye gönder deyip mal müdürlüğüne göndermiş olacağım. E-okulda kayıtlı öğrenciler için işletmelere devlet katkısı ödemesi bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.